Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İlk bölümümüzde aslında çektim de ben ama ondan sonra nasır bandını takılır, tamam onu öğrendik de diyor. Nasır bandı takıldıktan sonra ne yapacağız? Onu çekmedik biz. Şimdi onu çekeceğiz. Şu sağ üst köşede göreceksiniz o videomuzu izledikten sonra nasır bandı, yani bu eczaneden aldığımız nasır bandını nasıl kullanıldığı yazıyor orada. Yani ilk başta nasıl yapacağımızı yazıyor. Ondan sonra ne yapacağımızı işte yorumlarda işte daha sonra ne yapacağımızı, nasır bandını kullandıktan sonra 2-3 gün taktıktan sonra çıkarttıktan sonra ne yapacağınızı merak etmişler. Ben de bunun üzerine bir video daha çekmek zorunda kaldım. Şimdi o videoyu izliyorsunuz aslında. Nasır bandı takıldıktan sonra ne yapmamız gerekir? Videomuzun konusu bu. Şimdi burada nasır bandımızı taktık. Biz bunu çıkarttık. 3 gün önce çıkarttım ben bu nasır bandını. Taktıktan sonra 3 gün önce çıkarttım. Gördüğünüz gibi kendisi kavladı. Bakın biz hiçbir şey yapmıyoruz yine. Bu buralardan kavradı. Kavladı ve kendisi yara gibi atacak buradan kendini. Biz yine hiçbir şey yapmıyoruz. Dokunmuyoruz buna. Kendi kendinin atmasını bekleyeceğiz. Yani nasır bandını kullandıktan sonra bunun bakın yanlardan kavladığını da görüyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Bunu kendimiz yapmayacağız. Uğraşmayacağız. Buradaki gördüğünüz ilaç bunu kendi kendine atacak. En sonunda çok rahat bir şekilde elinizle çıkartacaksınız. Yani bunu erken yaparsanız iyi olmaz. Erkenden yarayı hani tekrar kanatırsınız ya. Hani yara tam kabuk bağlamadan çıkartırsanız yara tekrar kanar. O yüzden kanamaması için veya yani işlevini tamamen yapması için şu ilaç renkli, bak görüyorsunuz mor bir kısım var burada. Bu ilaç hala tedavi ediyor bu. <clears throat> Tamam, hala tedavi ettiğini gösteriyor. Bu mor kısım da bembeyaz olacak. Ya kendi kendine atacak ya da elle artık 3-4 gün sonra biz elle bunu çıkartmış olacağız. Ama sürekli de banyomuzu, duşumuzu eski etmeyeceğiz. Bir de işten geldikten sonra ayağımızı mutlaka yıkayacağız, nemlendireceğiz ve nemli doğurmasını sağlayacağız. Yani bu şekilde hala ayağımızı kullanmaya devam edeceğiz. Şu anda acı hissetmiyorum. Ben nasır bandı dün acı hissediyordum. Fakat bugün acı hissetmiyorum artık. Tamamıyla şu anda iyileştirme olayına girdi. Yani 3 gün öyle, 2 gün öyle. 5 gün sonra ancak rahat edebildim. Nasırım kalkacak. Bu tarafını uyguladık. Bakın gördünüz mü? Bu da kendi kendine bu şekilde böyle kalktı. Keşke onun da videosunu çekseydim. Buraya bağladım nasır bandını. İşte o 5 gün içinde kendi kendine o kadar güzel kalktı ki hiçbir şey yapmadı. Şurada birazcık kaldı. Onu da tırnak makasıyla alıverdim. Şu bölümde kaldıydı. Onu da tırnak makasıyla iyice şey yaptım. Ve bu halde bakın.
Nasır bandı kullanıldıktan sonraki hali bu. Yani şimdi buradaki de aynı bu şekilde hal alacak. Çünkü benim ayağımın hem burasında hem burasında oluyor. Bir de şurasında oluyor bakın. Burası buraya vuruyor. Hem de burasında yapıyor. Burada şu anda bir sorun yok. Sadece ben bu tarafa çok acı veriyordu. Buraya hep aynı yere baskı yaptığı için çok acı veriyordu. Bazı ayakkabılar hep aynı ayakkabıyı giydiğimde yapıyor. Hani arkadaşlar soruyorlar niye bu kadar çok ayakkabım var? Evet, sebebi bu. Çünkü aynı ayakkabı aynı yere vurduğu sürece burayı nasır yapıyor. Bazı ayakkabılar böyle oluyor parmak. Bazılarında böyle oluyor. Yani farklı farklı yerlere, bazıları da taraklı oluyor. Çok rahat ediyor. İşte dar ayakkabı giyince de böyle tam buradan böyle baskı yapıyor. Böyle hani ucu sivri var ya. Sivri modeli o öyle oluyor, böyle oluyor. Bu sefer de nasır iyice acıyor. Özellikle bazen de burası çok oluyor. Bu sefer de acıyor. Yani bu 3 gün sonra kendiliğinden atacak. Yani bizim hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Son bir darbe şöyle bir yapışık kalırsa artık onu da tırnak makasıyla keseceğiz. Bu şekilde de nasırdan kurtulmuş olacağız. Eğer bir dahaki sefere de böyle nasır acısı olduğunda yine aynı şekilde buradan çıkartacağız nasır bandımızı ve kullanacağız. Yani evet arkadaşlar, nasıl kullanıldığını öğrendiniz. Nasır bandını kullandıktan sonra da ne yapacağınızı öğrendiniz. Kesinlikle müdahale etmiyorsunuz. Ayağınızı sürekli temiz tutuyorsunuz. Sürekli yıkıyorsunuz. İşten geldikten sonra özellikle yıkıyorsunuz. Mutlaka çoraplarınızı değiştiriyorsunuz. Her zaman temiz. Hatta günde 2 kere bile değiştirebilirsiniz çorabınızı. Zaten abdest aldığınızda da yıkanıyor ayaklarınız bildiğiniz gibi. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarımıza görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.